Oynuyoruz bugün Minacığım?
Yerden
Yerden ise kıyamam sana, kaç.
Annem sen izin veriyorsan yap dedi. Ne?
Ben güveniyorum onlara. Sürebilirler. Ya gerçekten kıyamıyorum. Ebeyim. Hası benim çocuk kalbim. Yerden çek ebe.
Arda, başkaları hakkında söz verme bence.
Yok Dilek abla, merak etme. Sürsünler sonra getiriyorlar. Ben takip ediyorum.
Arkadaşım.
Ebe yerden çek.
Arkadaşım. Burada mı gezelim?
Burada böyle dön.
Hem bir tane ısırma.
Hadi öğret bak.
Ama ben
Bak onların imkanları yok, alamazlar.
Ya dedim ya yes bas.
Anladın mı?
Bas dedi.
Gidelim artık.
Yes dedi.
Var.
Orada
Gidiyormuşuz. Yarın.
Şunu giyer misin?
İyi eğlendik abla, sağ ol.
Rica ederim.
Susadım anne. Biz gidiyormuşuz. Hadi bay bay. Bay bay.
Var var, su var. Aa, ben vereyim mi sana?
Siz de bana.
Fazla var, vereyim. Yarın yine oynarsın sen.
Ah. Al.
Hangisini değil mi?
Al. Benim ihtiyacım yok, onlar için var. Ben nasıl olsa oruçluyum.
Güle güle abla. Yolunuz açık olsun.
Görüşürüz yine.
İyi akşamlar.
Görüşürüz abla.
Pitbull'a benziyor. Dikkat et, orada köpek var.
Hadi yerden yüksek oynuyoruz, devam.
Ben de yerden
Ne?
Yerden yüksek.
Arda abi ben de yerden.
Hadi gidelim.
Oyna. Where are you?
Aa!
Aa! Oyna atacağım. Ben Mina'ya belemek istiyorum.
Yani.
Minacığım biraz koş. Nasıl yakalayacağım ki sana? Ah! Ama yere tükürmeyin.
Abi. Aklına güvenecek.
Yapma.
Gel annem bizi de çek
Hadi.
Gidiyor musun?
he.
Gidiyormuşlar.
Bir dakika abla. İki dakika.
Bizi de çek he.
Allah
Biraz koşun ya.
Ya ben hadi gelsene.
Ben indim, sen görmedin Arda abi.
Ebe.
Gitme.
Arda Arda ben memnun oldum abla, nasılsınız? Belki tanıyorsunuzdur. <laughs> Teşekkürler. Eğer bir şeyler verebiliyorsak ne mutlu bana. Yok, kalbim istemiş sadece. Ebe. Mina ebesi.
Kim be be? Ben oynamıyorum.
Mina ebe.
Gelme lan kıza koy.
Nasıl yakalayacağım seni ya? Çok hızlısın ya.
Arda abi. Bizi sallasana.
Annen sesleniyor.
Bizi sallasana.
Var mı istediğin başka bir şey? Siz çok seviyorum abi arkadaşlar. Kanalıma